Lan iki tane var burada, siktir git.
Alan yeni yukarıda.
Ya sen ne gerizekalısın ya.
Neyse kıyıdan kıyıdan rahat gideriz.
İki tane ev var, geldi yanıma. Heh, aferin, defol.
Sağ salim atabildim buraya. Aa, motor. Motor geldi.
Bizim eleman motora biniyordu, belki odur.
Bir dakika, bir dakika. Yok yok. Araba da geliyor buraya.
Geldim ben. Var mı bir kişi daha?
Var var. 3 kişi var.
Bir motor geliyor.
Abi çok acil gelsene.
Geleceğim bir dakika. Burada da adam var. Adamların içine girmeye çalışıyorum ya.
Ah be.
Düşme sakın, düşme.
Öldürdüm.
Bravo.
Of.
Bir tane motoru var, buralarda geziyor. Dikkat et.
Şunları öldürdüm ya. Tamam, rahatım.
Sizin oraya gidiş güzergahınız temizdi değil mi?
Temiz temiz.
Şimdilik.
Tamam.
Oha.
Ha bak o smoke'un sol aşağısında tipler ha.
Evet, AVM.
2 kişi bize koşuyor abi.
Hah onları diyordum. 7.
Bir nak.
Güzel. Güzel, çok güzel. Öndeki kaya arkasında işte.
Ay anasını, molotof geldi bana ya.
Ne oldu ya?
Abi kitteyim.
Yakına mı gelmiş adam?
Kitteyim. Yakındalar abi. Bizim adamı alabileceğiniz mi?
Tamam.
Bana kill geldi.
Tamam, yakındaki öldü.
Ben bizim adama koşuyorum abi. İkiniz tutarsınız orayı.
Git git git.
Tamam git, burası sıkıntı.
Bir adam bir adamdır, ne olur ne olmaz. Bir kişi kaldı orada abi.
Birazdan gösterir o da.
Mecbur gelecek.
Yes.
Bu taraftan da bize yaklaşan, gerçi bu taraftan bize yaklaşan tepeye bakayım. Gördüm adamları.
Şerefsiz nerede ya?
Bu tarafta da adamlar var. Alana girmeye çalışacaklar.
O acaba...
Buralarda çıkmış olabilir.
Yalnız benim bu son vurduğum adam... Abi bitti bunlar. Benim bu son vurduğum adam direkt öldü.
Ha, direkt
Ben de mal gibi adamı bekliyorum ya. Evet bitti abi.
Bir nak.
Tamam. 340 tepe. 340 tepe uzak. Açıkta.
Şu işaretimde nak var.
Bak çok kapışıyorlar iki takım.
Bir buggy geldi bu tarafa doğru. Abi her yerden adam geliyor ya.
Siktir. Alandayız, süper.
Şurası var ya bak. Şurada nak var. Oo, orayı almamız lazım.
Lan 4x.
Allah Allah.
Adam şurada. Değirmen.
Kayanın arkasında ya.
Bir tanesi değirmenin orada.
Arkadan.
Adam burada gelmiş gelmiş gelmiş. Adam burada.
Geliyorum abi.
Duvarın arkasında.
Tamam. Sis attı yere bomba attı.
Sisin içinde mi?
Duvarın arkasındaydı en son. Arkasında dolanacağım onun.
Bomba attı bana. Bana bomba attı.
Sisin içine bomba attım.
Siste değil adam. Siste değil. Sağ tarafta.
Nerede abi?
Adam şurada şurada. Kayada.
Hiç anlamadım.
Abi adam hemen yanımızda ya.
Hayır.
Ha ölmüş o, ölmüş.
Öldü öldü. Direkt öldü. Direkt öldü. İndirdim piçi.
Hayır hayır, adam burada, hala burada.
Bir tane.
Şimdi öldü.
Tamam. Aa, aldım.
Yanınızda adam, kayada.
Lan kim molotof attı buraya?
Asist geldi la bana da. Ben atmadım.
Bu adam attı işte.
Abi setin içine girmiş herif.
6x var bunda, alırsın Yalçın.
Alırım sonunda. 4x'te de güzel adam vurdum ha.
Aa siktir.
Hiç uğraşma, boşver.
Yelek gitti. Düşebilirim her an.
Abi 330 açıktalar.
Güzel, bizimki indirdi birini.
Hah. Kaya arkası.
Bandajdayım. 10 kişi var abi, alırız biz bu oyunu.
Tepede hala iki kişi var.
Vurmamız lazım onları.
Önlü arkalı, kaya arkası. Cam basıyorlar.
Ver bu tarafa ver.
Onlar çok çıkamıyorlar.
Bu tarafa ver kendini. Bu tarafa ver kendini. Ver de vurayım seni. Bundan sonra sis lazım bize abi.
Bende 4 tane var.
Güzel.
Fazla 7.62'si olan var mı? Bir 10 tane falan lazım.
Ben de yok.
2 de bende var. Şu sol tarafımızdaki evler var ya, oradan adamlar çıkacak.
Çıktı adam. Tepedeki. Öndeki kaya geçti.
Abi yemedi ya, vay anasını. Şurada sis var işaretimde.
Yalnız çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız?
Biz rahatız. Şu arkamızı vurmamız lazım ilk önce ki çıkalım.
Sol taraf vurmamız lazım abi. Sol taraf darlıyor.
Aynen. Aynen. Ben bir flank deneyeceğim bu taraftan.
Siktir.
Sol taraf bir şey var.
Güzel, güzel, güzel.
Sağ tarafa vurdum.
Güzel tepeyi vuruyorlar abi.
Şey.
Ben çıktım.
Ben de. Düşürdüğüm öldü. Bize sis atıyorum.
Sağ oynayalım abi. Sağ, şu sağdaki kişiyi vuralım.
Sol tarafımız temiz mi bilmiyorum ama. Sol tarafta adam var.
Sessiz abi.
Ya vur şunu, indir.
Ben yaklaştım bunlara.
Solda 260'ta tek adam. Dikkat edin.
Bana sıkıyor biri.
Sessiz. Burada geçiyor benim önümdeki. Burada adam.
Lan çok çok lan dokunma şunu, ölecek.
Dokunamıyorum çünkü göstermiyor.
Enerji basıyor. Enerji basıyor. Lan düşmedi ya. Lan Beril olsaydı düşmüştü. Kaya arkasında kit basıyor.
Bir tık sakinleş. Gördüm ama şey göstermiyor.
Hadi be. Flash yedi abi. Vurabilirsiniz önümde. Tam benim önümde bir kişi var. Çok dikkat edin. Canda. Can bas.
Tam senin önünde kimse yok.
Evet. Var abi var. Bir kişi var. Bak nerede biliyor musun?
Abi bakıyorum.
Şurada. 3 numarada.
Bak gördün, sağda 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 işte orada. Adam önünde. Kürşat önünde. Lan önünde, adam önünde. Lan alanın sınırına bak.
Da yok orada adam.
Emre'nin sağına doğru. Emre'nin sağına doğru bak.
Hani?
Sağına sağına.
Ha.
Orada işte. Allah'ım yarabbim ya.
Allah. Abi Emre abinin önüne bakıyorum. O adam daha ileride.
Tamam sağında. Ben sağına dedim, sağına.
Yeleğim çok kötü oldu ya.
Eleman bir boka yarasa ya.
Yok.
Ya yine birini. Aa, kim vurdu? Emre killere baksana bir.
İki tane yedi.
Emre.
Evet.
Çok güzel.
2-1.
Çok iyi.
Süper indirdi. Direkt öldü o zaten.
Yok yok.
Ölmemiş. 2-1-1'siniz.
Herif şurada ya.
Tamam. Arkadaşına gidecek o.
Let's go.
Çok iyi. Bravo.
5 star. 5 kill. Güzel oyundu be.
Ben de 5'te. Ya 10 kill, 11 kill almışız.
Win mi win mi?
<clears throat>
Win.
Ha, bin, bin, hadi gel.
Yes win. Ellerinize sağlık.
Hadi hayırlı olsun.
Güzel oyundu.